Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün REEDER Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Reeder'la ilgili çalışmalarımız aslına bakarsanız şu dönemden beridir bence gayet tutarlı bir şekilde ilerliyor. Hem geri dönüş noktası olan Fibonacci seviyesi olsun, hem de bu geri dönüşlerde nerelerden alım yapmalıyız şeklindeki biliyorsunuz yorumlamalarımız vardı. Oraya kadar şu anda bir tutarsızlık söz konusu değil. Şimdi algoritmamıza da bakacağız. Bakmadan önce ancak algoritmamıza göre günlük al-sat tavsiyesi verdiğimiz özel indikatör sinyallerimiz burada mevcut. Tavsiyesi diyorum çünkü arkadaşlar burada her şey matematik. Matematiğin dışında bir şey yok. Algoritma bize ne diyorsa onu aktarıyoruz direkt olarak. Özel indikatör sinyallerine katılarak da bunları günlük olarak hemen hemen takip edebilirsiniz. Şimdi Reeder'da bu yukarı yönlü hareketliliklerde ben özellikle yorumlarda savaştım. Bazı arkadaşlar işte 100 olacak, 200 olacak, 300 olacak şeklinde bunu videolarda da dile getirmeye çalıştım. Kısa vadede böyle bir beklentim yok. Evet, potansiyel var. Ancak kısa ve orta vadede bu beklentimi gerçekleştirecek bir durum yok diye demiştim. Evet, bir haber etkisi oldu. O haber etkisiyle de baktığımız zaman da yani şu günden alırsam iğne ucuyla %100'e yakın prim yapmış arkadaşlar. 14 gün yazıyor ancak şu 3 günü çıkarttım, 10 iş gününde neredeyse %100 prim yapmış bir varlık bu haber etkisini daha nasıl kullanabilsin, değil mi? Yani biz bunlardan bahsetmeye çalıştık. Özellikle şu dirençten döndükten sonra 5 günlük ortalamayı işaret etmiştik. Cuma günü buradan evet geri dönüş oldu ancak bugün piyasanın düzeltme durumuyla ilgili tam sınırda bir kapanışın meydana geldiğini görüyoruz. Bu da tam bizim beklentimiz dahilinde gerçekleşen bir şey. Şöyle saatlik periyoda bir bakalım. Saatlik periyottaki algoritmamız bize ne diyor? Bakın temaslardan sonra alımların geldiğini evet görüyoruz. Şu anda da temas kısmına yakın bir yerdeyiz. Hatta bakın burada volatilite çok fazla olduğu için ben bu çarpanı 3 yerine 4 olarak kullanıyorum. Kriptodaki gibi. Kriptoda da 4'te kullanıyoruz. Böyle volatilite ve ivme çok yüksekte çarpanın 4 olarak kullanıyoruz. Şimdi bir 4 yapalım. Bakın daha iyi oldu. Temaslar çok daha randımanlı oldu görüyorsunuz. Şimdi bu temasa göre de 46.98'e kadar bir düşüş marjı evet açıldı. Bakıldığı zamanda da endeks tarafında düzeltme durumu devam ederse bu seviyeye teması ben bekleyebilirim. O yüzden yarınki endeks açılış ve öğlene kadarki durumuna bakmamız lazım. O duruma göre de daha böyle randımanlı bir şekilde yorum yapabiliriz. Ancak şu anki şu görüntüde 5 günlük ortalamanın üstünde kapanış yapması evet gerekmekte, ivme kaybı yaşamaması adına. Ancak altındaki kapanışta hem saatlik periyottaki algoritmamıza göre ki destek noktasını hem de Fibonacci seviyesi olan 45.68 seviyesini destek noktası olarak REEDER Teknoloji'de takip edebiliriz. Bunların dışında da Reeder'ın ben bir de bilançosunu bekliyorum, yıl sonu bilançosunu. O da yayınlandığı zaman da gerçi bugün yayınlandı mı bilmiyorum. Bakmadım ancak yayınlandıysa da yarın analizini yaparız. Onun dışında da Reeder'la ilgili diyeceklerimiz şimdilik bunlar. Bahsettiğim seviyeler çok çok önemli. Bahsettiğim disiplin çok daha önemli. Bunları takip etmeye hep beraber devam edeceğiz. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.